Değişik dönemlerde, değişik çağlarda, hususiyle enâniyetin dolu dizgin gittiği yirminci asırda, hususiyle İslam dünyasında ve bilhassa Kapadokya'da, insanların kendi düşüncelerine, dediklerine, taptıklarını görünce insanın midesi bulanıyor. Özür dilerim. Bulanıyor deyince mideniz bulanmasın. Hakikaten. Çünkü mideyi bulandıracak kadar. Bir şenaat, bir denaat, bir mesavi, bir measi nümayan ki hiç sorma. Damlasını deryaya atsan bütün balıkların midesi bulanır. Evet, mümin emniyet ve güven insanıdır. Herkesin kendisine karşı güven duyduğu insan. Allah'a inanmanın gereği olarak, alem bana güven duymuyorsa, benden kaçıyorsa, ben insanları Allah'tan uzaklaştırıyorum demektir. Değişik vesilelerle ifade ettiğim gibi, müsaade ediyor musunuz bir kere daha? Allah göstermesin. Ben o diyanete mensubiyeti de ima eden kelimeyi kullanmayacağım, onlar da rahatsız olmasın diye. Kütüb-ü Salife falan demek belki onunla da yine aklınız bir tarafa kayabilir. Fakat sizin din ve diyanetinizin dışında çok farklı anlayışa, dünya görüşüne, inanç sistemine sahip bir milletin haziresinde neşet etseydiniz, sonra hali hazırdaki İslam dünyasına baksaydınız, başınızı kaldırıp Kapadokya'ya baksaydınız, rica ederim, insanlığın iftihar tablosuyla temsil edilen, mebde-i semaya dayanan, arkasında vahyi semavi ilahi olan İslam dinini seçme mevzuunda bir fikirde bulunur muydunuz? Şu insanların canavarlaştığı, birbirini yediği, kuvvetin hakim olduğu, adaletin ayaklar altında paymal olduğu, hukuk sisteminin işletilmediği, kimsenin hakkını müdafaa edemediği, karar veren hakimlerin bile kendilerini zindanda bulduğu, avukatların müdafaa ettikleri insanlar adına kendilerini zindanda bulduğu, böylesine kirlenmiş, levsiyat haline gelmiş, damlası okyanusa düşse balıkları öldürecek hali gelmiş. Bir ülkeye baktığınız zaman mebdeyi bunların sahip olduğu dinin semaviymiş, Allah'tan gelmiş. Bunu bilseniz bile o istikamette bir tercihte bulunur musunuz? Vicdanlarınıza sesleniyorum.
Bir şeye bakarak konuşmayın. Allah için vicdanlarınızın sesini ortaya koyun. Kapadokya'yı seçme mevzuunda bir tercihte bulunur muydunuz? Hayır. Emniyet ve güvenin paymal olduğu, Allah'a iman meselesinin kendini ifade etmediği, müminin mümince davranmadığı, hakkın, adaletin yeryüzünde tek temsilcisi olarak kendisini göstermediği bir yer. Bu kirli dünyaya bakan insanlar sadece burunlarını tutar geçerler, istifra etmemek için gözlerini kaparlar. Bu insanları Allah'tan öyle bir kaçırmadır ki, kafir Müslümanlığa bunun kadar zararlı olmamıştır. Çünkü kırmızı çizgilerle durduğu yer bellidir. Ona karşı senin de metafizik gerilimin olur. Ama bir taraftan sana ait argümanları kullanırken, bir taraftan kafirin yapmadığını yapan insanlar öyle bir kaçırırlar ki Allah'tan, Hazreti Ruhu Seyyidül Enam'dan, Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali yolundan, Aleyküm bi sünneti ve sünnetil hulefâir raşidin buyurulan o yoldan öyle bir kaçırırlar ki, hafizen Allah, ne emniyetten bahsedilebilir ne de güvenden. İnsan sağlam yürekten Allah'a inanmalı, imanını marifetle taçlandırmalı, marifetini muhabbetle taçlandırmalı, muhabbetini aşkı, iştiyakı likaullah'la taçlandırmalı. Allah'la münasebeti açısından bu ölçüde kendini bir derinliğe salmalı. Derinleşme adına öyle bir çağlayana yelken açmalı ki, bir daha geriye dönmeyi, bir yerde takılıp kalmayı aklının köşesinden geçirmemeli. Muktezai beşeriyet olarak sapmalar, zelleler, şaşmalar olabilir. Fakat kararlı. Hep o marifete, hep o muhabbete, hep o aşkı iştiyaka doğru yürümeli. Birer cansız resim gibi mümin olmadan çıkmalı. Canlı, hareketli mümin olmaya bakmalı. Ey mezarı müteharrik bedbahtlar! Gelen neslin önünde durmayın. Mezar sizi bekliyor. Çekilin. Ta kainat üzerinde hakaiki Kur'aniyeyi hakkıyla temevvüç saz edecek olan nesli cedid gelsin diyor.
Gürül gürül, çağın bir yönüyle on üçüncü asrın minaresinin başında durmuş, halkı camiye davet eden, kendini müezzin gibi gören, Allah'a davet eden, namaza davet eden, imanı billaha davet eden kendi ifadesi, müezzin gibi gören, on üçüncü asrın minaresinin başında durmuş, on dördüncü asra seslenen, o sesi duyan siz olun bence. Evet, inşallah duymuşsunuzdur. Allahu Ekber, Allahu Ekber'i duymuşsanız, eşhedü en la ilahe illallah'ı duymaya çalışın. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah'ı duymaya çalışın. Hayy alel salayı duymaya çalışın. Kurtuluşa gelin, hayy alel felahı duymaya çalışın. Ve gönül inşirahıyla bir kere daha Allahu Ekber'i duymaya çalışın. Ve meseleyi la ilahe illallah'la noktalayın, kafiyelendirin. Evvela Allah'la münasebet açısından böyle bir emniyetin temsilcisi olmak. Sonra insanı değerler açısından ahlakı âliye İslami eskilerin ifadesiyle, Hazreti Gazali'nin ifadesiyle münciyat, insanı kurtaran, necata erdiren şeyler. Hep isteğimiz o değil mi? Ecirna, neccina, hallisna, münciyat, muhlisat, mücirat diyebiliriz. O diğer iki tabiri kullanmamışlar çok. Fakat bir mahsuru yok kullanmada. O istikamette aynı zamanda insanlar arasında da öyle bir emniyetin ve güvenin temsilcisi olmak. Temsil ettiğimiz, yaşadığımız İslamiyet'e gönüllerde imrenme uyarma. Değişik vesilelerle ifade edildiği gibi zannediyorum bir evvelki sohbette de hal ve temsil meşherleri oluşturma. Kitap fuarları oluşturuyoruz ya, bir kısım eşyayı teşhir etme fuarları oluşturuyoruz ya, olimpiyatlar oluşturuyoruz ya, belli aktiviteleri icra etme adına, bize ait bazı şeyleri teşhir etme adına, bu teşhir edilen şeylerin teşhir edildiği yere meşher deniyor. Bir şeylerin sergilenmesi, enzarı aleme arz edilmesi onun. Hal derinliğiyle, temsil derinliğiyle, yaşama enginliğiyle. Allah Allah, bu ne istikamet? Bu ne istikamet? Yürürken aman bir karıncaya basarım diye tir tir titriyor. Arpa kadar bir şey ağzıma haram girer diye tir tir titriyor.
Gözü bakmaması gerekli olan bir şeye bakmış, bir haram girmişse içine tir tir titriyor. Üzerinden elli sene geçtikten sonra bile aklına geldiği zaman acaba bir milyon defa mı desem estağfirullah buna karşı diyecek kadar Allah'la irtibatı kavi ve karşı tarafta emniyet ve güven uyaran. O emniyet ve güveni siz uyaracaksınız. Sonra el alem de size karşı emniyetin ve güvenin temsilcisi olacak. Güvene güvenle mukabelede bulunacak. Emniyete emniyetle mukabelede bulunacak. Bu açıdan arada sizin hangi kategoride olursa olsun, hizmet kategorisinde, hareket kategorisinde, adamışlar kategorisinde, millet kategorisinde, milletler, millet İslamiye kategorisinde, belki sonra bir gün gelecek inşallah insanlık çapında öyle bir zümre, öyle bir oluşuma sebebiyet vereceksiniz ki hakikaten herkes birbirine güven duyacak, endişe etmeyecek. Çok rahatlıkla kapılara kilit vurmadan, cuma namazına giderken dükkanını kilitlemeden, dışarıdaki eşyasını içeriye almadan gidecek. Çünkü kimse ona el uzatamaz. Cenab-ı Hak bize de ve aynı zamanda mübarek bir milleti ifsad edenlere de hidayeti tâmme lütfeylesin. Kalpleri yumuşatsın.